Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, şimdi ben kurdum. Ev yapacağız. Önce bir odun kıralım değil mi? Toprak ne alakalı? Kıralım. Neyse, neyse. Hadi şimdi şunu kıralım. Evet arkadaşlar. Kırıyoruz ve e, yaptığımızda şeyle tabii ki de çoğaltacağız. E, tahta yapacağız. Ondan sonra da evimizi yapacağız. E, İleriki videolarda toprak yarası ya tahtayla ev yapabilirim. Çünkü bu hayatta kalma değil mi arkadaşlar? Evet, kırdım. Şimdi gidelim. Arkadaşlar serinin devamını yapmayı unutmayın. Evet, hayır, tabii ki domuz yemeyeceğiz. Biz haramı yemeyiz. Biz inek ve koyun yeriz. Evet, arkadaşlar bir dakika, bir şey çıktı.
Arkadaşlar bu arada ileriki serilerde de e, büyük ev yapacağız. Bu kez küçük ev yapacağız. O yüzden e, on like gelirse bu videoya e, serinin ikinci devamını çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, ben şu an evimi yapıyorum. Söylemeyi unuttum, neyse konuşuyordu. Evet, yaptım tahta, şimdi yine yapıyorum. Çoğaltacağım. yirmi tane olur. Evet, oldu. Evet, gidelim şu bölgeye yapalım. Burası iyidir. Büyük mü yapsak ya? Aa, küçük yapalım. Ay pardon arkadaşlar, yanlışlıkla koydum da. Özür dilerim. Evet. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Emeğimize bir karşılık verin lütfen ya. Evet. Yo, ara sıra aksilikler yapıyorum ya, aman neyse. Nasıl bir şey yap, ev yapma şeyim varsa. Arkadaşlar oraya kapı yapacağız da kapı yapması zor oluyor ya. dört otuz tane gerekiyor herhalde. Evet arkadaşlar, yine kesiyoruz. Of, iki saat geçecek.
Bu da ben var. Arkadaşlar, arkadaşlar kardeşimiz konuştu da.
Evet. Arkadaşlar iki saat yapmayı düşünüyorum. Yüzde yüz. Arkadan da Yusuf gülüyor. Şansıma hayat böyleymiş. Ah be, o hayat.
Aa, iki saat geçti be. Of, bir şeyi bir beceremedim anasını satayım. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Odunumuzu yapalım siyah hem de.
Siyah.
yirmi sekiz tane yaptık.
Arkadaşlar bu arada niye yaptık biliyor musun? O farklı ağaç çünkü o yüzden.
Evet arkadaşlar. Bir de topraktan da yapacağız. iki saat kesmemek için. Evet. Evimizi bitecek ama bir tek kapı eksik. Eksik. Bir de yatak. Ondan sonra fırın.
Çalışma masası da koyacağız arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar yapıyorum evimi. Güzel mi oldu ya? Şuradaki otları da kopartırım. Ama ne zaman kopartacağımı da bilmiyorum. Biraz şanssız anasını. Evet. Şimdi asıl toprak ev yapmaya geldik. Şimdi evimin kalan kısımlarını toprakla yapıyorum. Neden mi soracaksınız? İki saat ağaç kesmek istemiyorum. Bir tane cam olacak. O da bir toprakın bir boş yeri. Burası. Ha, lanet olsun. Keşke. Ha, alın size cam. Cam koyamam çünkü normal modda değilim. Arkadaşlar bir tane video attım. Minecraft çakma oğlum resmen ya. Oğlum Reader'ın en üstüne gidiyoruz. Çıkan şey ne olacak? Tabii ki de bir boşluk. Camımızı yaptık. Yaptık. Ya şu domuzlara bir yürü gitsin be.
Arka Arkadaşlar Yiğit'in videosuna giriyorum ya. Çok güzel yapmış ya. Öyle güzel yapmış ki.
Evet arkadaşlar. Ee, yine ağaç kesiyoruz. İki saat uğraşacağım. Şansımız böyleymiş be. Woo! İsmail ateş su. Bir de böyle yukarı bakarken suyu çekiyorum. Evet, şundan bir craftlayalım bakalım. yirmi tane, dört tane de dört sekiz tane bak. Tam bu kadar yeter.
Sigma.
Evet arkadaşlar. Yaptık. İlk tane çalışma masası yaptık. Şimdi evime, evimize gidelim. Evet arkadaşlar, koyduk. Şimdi de bir tane daha şuraya koyacağız herhalde çalışma masası. Şuraya da şu yere bir şey koyalım. Ben mal mıyım bilmiyorum ama kapı da yok tabii. Kapıyı da yapacağız. Ee, reklam arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.